Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıfırdan Arapçaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendini tanıt bölümünde kalmıştık en son. Buradan devam edelim. Arif nefsike ya da arif nefsiki. Kendini tanıt. Merhaben, ene Zeynep. Merhaba, ben Zeynep. Ene talibetün. Ben talibetün. Sonunda kapalı T var. Ben öğrenciyim. Ene min Ürdün. Ben Ürdünlüyüm. Merhaben, ene Abdullah. Merhaba, ben Abdullah. Ene talibün. Ben bir öğrenciyim. Ene min Irak. Iraklıyım. Hel Abdullah muallimun. Abdullah öğretmen mi? La huve talibun. Hayır, o öğrencidir. Hel Abdullah Irakiyun. Abdullah Iraklı mı? Dikkat ederseniz arkadaşlar sonuna y gelmiş. Buna biz nispet yası diyoruz. Lı anlamı katıyor. Iraklı anlamı katmış bakın. Abdullah Iraklı mı? Nam huve Iraki. Evet, o Iraklı. Sonundaki y eki bakın yine lı eki katıyor. Hel Zeynep talibetün. Zeynep öğrenci mi? Buradaki talibe kız öğrenci demek. Nam hiye talibetün. Evet, o öğrencidir. Hel Zeynep Mısriyetün. Zeynep Mısırlı mı? La hiye Ürdüniyetün. Arkadaşlar dikkat ederseniz Zeynep müennes olduğu için Mısriyetün dedik. Eğer Zeynep olmasa da atıyorum Ahmet olsaydı Mısriyün diyecektik. Sonuna kapalı T getirmeyecektik. Zeynep olduğu için Mısriyetün dedik. La hiye Ürdüniyetün. Hayır, o Ürdünlüdür. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Merhaben, merhaba. Ene Ahmet, ben Ahmet. Ene tabibün, ben bir doktorum. Ene Pakistaniyün, ben Pakistanlıyım. Bakın dikkat ederseniz müzekker olduğu için kişi müzekker olduğunda ne yaptık? Sonuna y getirdik. Nispet yası getirdik ama kapalı T yok bakın. Hemen bir sonrakine geçelim. Esselamu aleyküm. Selamu aleyküm. Ene Meryem. Ben Meryem. Bakın müennes. Ene tabibetün. Ben doktorum. Ene min Filistinin. Filistin. Neyim arkadaşlar? Filistinliyim. Evet. Soru. Hel Ahmet mühendisün? Ahmet mühendis mi? La huve tabibün. Hayır, o doktordur. Hel Ahmet min Pakistan? Ahmet Pakistanlı mı? Nam huve min Pakistan. Evet, o Pakistanlı. Hel Meryem muallimetün? Meryem öğretmen mi? La hiye tabibetün. Hayır, o bir doktordur. Hel Meryem Türkiyetün? Meryem Türk mü? La hiye Filistiniyetün. Bakın Filistinli diyebilmek için bayan olduğu için ne yaptık? Sonuna kapalı T getirdik.
Ülke başına min veya ülke sonuna nispet yası ya nisbe eklenerek aidiyet anlamı elde edilir. Örnek: Hüve min Irak. Hüve Iraki. Bakın arkadaşlar, ya min getiriyoruz ya da nispet yası getiriyoruz. Min Irak ya da Iraki. Hüve min Pakistan. Hüve Pakistaniyyün. Hiye min Ürdün. Hiye Ürdüniyetün. Hiye min Filistin. Hiye Filistiniyetün. Evet, min geldiğinde sonda nispet yası yok. Arkadaşlar, nispet yası geldiğinde de min ne oluyor? Yazılmamış oluyor. Tablo var. Burada bir tablomuz var. Ona bakalım. Türkiyün, bakın sağ taraf eril yani erkek, sol taraf dişi. Türkiyün, Türkiyetün. Lübnaniyün, Lübnaniyetün. Mısriyün, Mısriyetün. Libyi, Libyiyetün. Evet, Tunisi, Tunisiyetün. Türkçeleri zaten yan tarafta yazıyor. Ben söylemiyorum. Direkt geçiyorum burayı. Tunisiyün, Tunisiyetün. Evet, Fransiyün, Fransiyetün. Ürdüniyün, Ürdüniyetün. Suriyün, Suriyetün. Pakistaniyün, Pakistaniyetün. Evet, Siniyün, Çinli demek. Siniyetün. Iraki, ne diyor? İraniyün, İraniyetün. Sudaniyün, Sudaniyetün. Ummaniyün, Ummaniyetün. Evet. Nispet yası aslında şeddeli bir y'dir. Şimdi nispet yasını anlatacağız arkadaşlar. Arapçada yine güzel konularımızdan bir tanesi. Ancak şeddesi konuşma dilinde çoğunlukla telaffuz edilmez. Bu cümleyi bir daha okuyorum. Nispet yası aslında şeddeli bir y'dir. Ancak şeddesi konuşma dilinde çoğunlukla telaffuz edilmez. Uzun bir i sesiyle yetinilir. Dişil t'si eklendiği zaman şedde görünür hale gelir. Örnek bakın. Ummaniyün, ummaniyetün. Bakın ne yaptık? Dişil t'si geldiğinde şeddeli y'yi ne yaptık? Daha kullanılır hale getirdik. Ummaniyün, ummani, bakın ummani, ummaniyetün. Evet. Örneklere devam edelim. Türkiye, Türki, Türkiyetün. Suriye, Suriyün, bakın Suri, Suriyetün. Rusya, Rusi, Rusiyetün gibi.
Dikkat edildiği üzere sonu ya ile veya elif ile biten ülke adlarına lı, li anlamındaki nispet yası getirildiği zaman önce sondaki bu ya atılır, sonra i yani y eki nispet yası ne yapılmış? Getirilir. Rus mesela. Rusi. Bakın Rus, Rusi. İspan, İspani. Kanada, Kanadi. Frans, Frans, Fransi. Bakın i diye okutuyor. Rus, İspanyol, Kanadalı, Fransız gibi. Evet. Bir tablomuz var burada yine. Ene, ene Libiyetün. Ene Arabiyyün. Ene Suriyetün. Ene Mısri. Ene Mısri. Ene Türki. Ene Lübnaniyetün. Ene Ummani. Ene Mısriyetün. Evet. Arkadaşlar bu bölümleri geçiyoruz. Mazi fiil çekimi. Fiil çekimlerine giriş yapacağız. Arkadaşlar mazi fiil çekimiyle başlıyoruz inşallah. Şimdi ne demiş arkadaşlar mazi fiil çekimiyle alakalı bir dikkat demiş. Burada dili geçmiş zamanda basit fiil çekimi verilmiş olup fiil türleri ve diğer çekimler ikinci bölümde verilecektir. Şimdi mazi fiille alakalı arkadaşlar mazi geçmiş demek. Mazi fiille ilgili bir tablo verecek bize önce. Bakalım. Mazi bir fiilin örnek çekim tablosu. Ketebe yazdı. Genelde ketebe fiili kullanılır. Ketebe, keteba, ketebu. Ketebet, ketebeta, ketebne. Ketebte, ketebtüma, ketebtüm. Ketebti, ketebtüma, ketebtünne. Ketebtü, ketebna. Bakın. Hüve o yazdı. Hüve ketebe. Hüve o demek. Hüma o ikisi, hüm onlar. Burada arkadaşlar hem şahıs zamirlerini vermiş hem de ne yapmış? Ketebe fiilinin mazi çekimini yapmış. Yan tarafta da eril müzekker, bu kısım eril müzekker kısmı, dişil müennes, eril müzekker, dişil müennes, eril ve dişil. Hem eril hem dişil bakın. İki kısım şey var buraya. Üst taraf gayip, altı gaibe, muhatap, muhataba ve en sonda nedir? Mütekellim kısmı. Mütekellim konuşan demek. Arkadaşlar daha önceki derslerimizde hatırlarsınız. Üçüncü şahıs kullanımla başlıyor Arapça. Türkçe'de ne yapıyoruz? Ben, sen, o diye fiilleri işte şahısları alırken Arapçada üçüncü şahısla başlıyor. Nedir üçüncü şahıs? O. İkinci şahıs sen, birinci şahıs bendir. Bakın Arapça bu şekilde sıra dizilmiş. Hüve ketebe o yazdı. Hüma keteba o ikisi yazdı. Bakın ne yaptık? Elif getirdik sadece keteba. Hüm ketebu. Vav elif geldi. Hiye ketebet. Cezimle ne geldi? T geldi. Hüma ketebeta. Bakın farklılığı görüyorsunuz. Yuvarlak için alıyorum. Hünne ketebne. Bunları ezberleyeceğiz arkadaşlar. Ente ketebte. Ente ketebte. Entüma ketebtüma. Entüm ketebtüm. Enti ketebti. Entüma ketebtüma. Entünne ketebtünne. Bakın değişiklikleri yuvarlak için aldım. Ene ketebtü. Ben yazdım. Nahnu ketebna. Biz yazdık. Bakın arkadaşlar hüvede herhangi bir ek almamış. Hüve yalın haldedir. Ketebe yalın halde kullanılmış. Dikkat! İkinci şahıslarda zamirin sonundaki harekeli t'nin fiilin sonuna hep eklenmiş olduğunu ve üçüncü çoğul şahıs dişilden itibaren fiilin son harfinin sükun ile harekelendirdikten sonra bu eklemelerin yapılmış olduğunu fark ediniz. Üçüncü şahıs eril çoğullarda çoğul vavından sonra bir elif harfi getirilir. Bu elif fiilin okunuşunda dikkate alınmaz. Yani fiil ketebu, bakın ketebu va biçimde değil, ketebu biçimde okunur. Yukarıdaki tabloda yer alan her bir fiil çekimi başında kullanılmış olan zamirle birlikte okunduğunda anlamlı bir cümle olmaktadır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde inşallah kaldığımız yerden devam edelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.